E, Yiğit denilen bu e, arkadaşla
Build fight atacağız, evet.
build fight atacağız.
Evet, video bu kadardı. <laughs>
Aynen. E, video bu kadardı. E, beğendiyseniz like e, ve abone olmamayı unutmayın. O Yiğit bir oynuyoruz.
Abone olmamayı.
Evet, abone olmamayı ya da olun. yirmi beş abonede özel video gelecek.
Nasıl bir video?
Göreceksin yirmi beş abonede. Hatta ellide mi çeksem? yirmi beş çok düşük çünkü. yirmi beş oldu sonra düştüm.
yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Kesin canın doğunu bir sürpriz yapacağım.
Alakası yok oğlum.
Hı. O bana sağlam vurdu, ben de ona sağlam vurdum. Gömşür. Onun kampın mermisi yokmuş.
Aa, edit yapamadım, fuck. Editime ne oluyor şu anda? Hiçbir fikrim yok.
Bu map kimin derseniz benim map'im arkadaşlar.
Edit yapamıyorum. Ne oluyor?
Sonra istiyorsan Batu.
Bekle.
Neyse, boş ver.
Bekle. Lan!
Ne vuruyorsun lan?
Refleksti bu. Hayır. Ya bu refleksti ama.
Ne vuruyorsun lan? Bana ne ama? Ne vuruyorsun?
Bu, bu vallahi isteyerek yapmadım.
Evet arkadaşlar. Batu'yu yeneceğim, göreceksiniz.
Oo.
Aaaa, ben de bacım.
Aynen, yeneceğim deyip saniyesinde yere düşen arkadaşla P V P atıyorum arkadaşlar.
Aşağı düştüm ben. <laughs> Bo boksa gel, boksa gel.
Lan hayır. Üstten açmak falan yakıştıramıyorum Yiğit. O A R taramasyon. Bu benim misyon. Tamamdır. Mission complete.
Lan Allah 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 Allah. Beni vuruyordu, vuruşum içime girdi.
Ben editleyeceğim. Bekle lan. Hayır, geç karşıya.
Oha. Gel. Aç çocuğu.
Evet be, bugün mutsuz bir gün. Ben yıllardır Skull Trooper'ın kazmasını kullanmıyorum. Daha doğrusu olmadığı için kullanmıyorum.
Ben de benim de benim de ağladığım
Ee, ve bugün mağazaya Skull Trooper geldi. Bu kö- çok kötü bir şey. Ee, kazma gelmedi.
benim de benim de ağladığım bir
Ve üstüne benim skinimin rare'lığı düştü. Ve bu benim için çok kötü bir şey.
mor mu oldu? Ben de bugün üzülüyorum ya. Skull Trooper alamadım.
Abi bu farklı bir şey. Oyuna para yatır al direkt oğlum.
Bize izin veren mi var?
Yok mu?
Yok.
Bu benim misyon, taramasyon, pro aim tercihim. Oo! Bekle.
Of.
Hayır. Lan bu benim taraf değil.
Batu seni edit map yaptırayım mı?
Yok yok.
Sana edit map yaptırayım mı? Okey.
Yok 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 yok. Ben editte kötüyüm. E, paslandım ben. Ya ne kırıyorsun lan? Bu ben de editleyeceğim.
Lan.
Aa! Aa bir kere Scarlet headshot at. Tamam. Sonra bir kere de mini iç.
Go. Lan ha. Lan şer.
O kafana böyle kon yersin abi.
Kafama koni yedim.
Kon.
Lan. Kafama kondu.
Oo.
Ananın.
Oo çok pro. Yiğit aç orayı.
Arkadaşlar Batu benden daha pro falan.
Yiğit. Yiğit aç orayı. Ya Yiğit fuck you.
<laughs> Neden açayım ki?
Ya aç oraya, içine girecektim. Sonra kafana iki yüz yirmi yiyecektim. Çok zevkli olabilirdi. Aa! Tamam, bu yüzden yüz elli canla P V P atmayı sevmiyorum.
yüz doksan sekiz. Klip al. Klik al. Klip alın. Klik alın. <laughs> Klip alın beyler.
Fuck you. Fuck you.
<laughs> Yayında mısın şu anda?
Evet.
Arkadaşlar bunu klip alın. TikTok'a koyarsınız.
Bekle. Ya Yiğit.
Ben ediyorum. Fuck. Fuck you.
Acaba neden? Yiğit sana vuruyordum.
Yani.
Tamam, yayın bu kadardı lan.